Bugün e, malumunuz e, Eylül ayına girdik ve Eylül ayı içerisinde yapacağımız önemli organizasyonlar ve faaliyetler var, etkinlikler var. Bunları duyurmak, duyurmak adına bugün sizlerle bir araya geldik. Öncesinde bu ayın e, ilçemize, ülkemize hayırlı geçmesini e, diliyorum, temenni ediyorum. İnşallah bereketli bir ay geçireceğiz. Yazı biliyorsunuz pandeminin etkilerinin de kalkmasıyla beraber dolu dolu geçirdik. İnşallah Eylül ayı da benzer nitelikte olacak. Ee, öncesinde tabii e, altı Eylül'den bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz altı Eylül İnegöl'ün kurtuluşu ee, ve e, Kurtuluş Yıl Dönümümüzün Kurtuluş Yıl Dönümümüzün de yüzüncü yılı. Bu yıl olarak da artık e, yüz yıl e, geçmiş oldu. E, tabii ben burada e, öncelikli olarak tabii bize bu vatanı armağan eden tüm geçmişimizi hayırla yad etmek istiyorum. Ee, burada işte Bay Kocası'ndan Turgut Alp'ine, efendim e, beraberinde Şükrü Nail Paşa ve tüm o gün mücadele veren büyüklerimize, silah arkadaşlarına, aziz milletimize hem rahmetle anıyorum hem saygıyla önlerinde eğiliyorum. Ee, onlar bu mücadeleyi verdiler. Aslında bu mücadele ülke satında verildi ama biz öncelikli olarak şehrimizde yaşanan olaylardan sorumlu olduğumuz için bunu burada ifade etmiş oluyoruz bugün. Ee, hepsinden Allah razı olsun. Aziz milletimizden ve e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere hepsini rahmetle, minnetle, saygıyla bir kez daha anıyoruz. Tabii şehrimizde altı Eylül'e dair kutlamalar, etkinlikler, anma törenleri gerçekleşecek. Bunların detaylarını çok kısa kısa, kısa sizlere bahsedeceğim. Tabii bu altı Eylül e, anma etkinliklerinin haricinde yine e, şehrimizde e, farklı festival ve etkinlikler de gerçekleşecek. E, bunlardan da bahsedeceğim. Hemen altı Eylül'de neler yapacağız? E, onları size ifade etmek istiyorum. E, bildiğiniz gibi cumartesi akşamı Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası e, bir gösteri yaptı, bir konser yaptı. E, bununla başlamıştı. Pazar günü itibariyle Mustafa Tepe'den Halhalca Şehitliğimize bir yürüyüş, halk yürüyüşü ve cross yarışması gerçekleşti arkadaşlar. E, bunu da katılan ben tüm kıymetli hemşerilerimize, vatandaşlarımıza, sporcularımıza çok teşekkür ediyorum. Bu akşam itibariyle Kültür Sanat Otobüsümüz arkadaşlar ve aynı zamanda araç kortejiyle e, bir E, efendim konvoy gerçekleşecek. E, bunun haricinde yine salı günü, yani yarın da dokuz otuzda Atatürk Anıtı'nda çelenk koyuyoruz. Akabinde on iki kırk beşte İshak Paşa Camisi'nde bir mevlid programımız var. on dörtte Kent Müzesi önünde bir temsili kurtuluş ger-, e, kurt-, e, Kurtuluş Günü canlandırması olacak. Bunu önemsiyorum. Yani ben kendi çocukluğumda, e, hatırladığım kadarıyla çok etkiliydi. İşte atlıların gelip işte orada gösteri yaptığı bir, e, canlandırma olacak. E, beraberinde bir de müzemizde yüzüncü yıl özel sergisi açılışını yapacağız. on beş otuzda da Gaziler Derneğimizi ziyaret edeceğiz. Yine on dokuzda da belediye önünden buradan başlayacak olan bir kortej yürüyüşümüz gerçekleşecek. Daha sonra heykelde de, e, bir kutlama programı olacak arkadaşlar. altı Eylül ile ilgili çalışmalarımızı, e, bu şekilde ifade edelim. E, sekiz Eylül tarihinde de arkadaşlar, e, Doğa Sporları Merkezimizin organize ettiği Orienteering Türkiye yarışması gerçekleşecek. Burada on beş şehir ve otuz dört, e, bu konudaki, e, etkin, e, Orienteering Kulübü'nün dahil olduğu, katıldığı üç yüz sporcunun yer alacağı bir, e, Türkiye yarışması gerçekleşecek. dört gün boyunca, e, çekişmeye sahne olacak bu yarışmalarda, e, uzun mesafe yarışları, e, Keles Kocayayla'da gerçekleştirilecek. Devamında, e, Cuma günü İnegöl merkezde sürat yarışları, antrenör yarışları ve gece yarışları olacak. on Eylül'de Cumartesi günü İnegöl merkezde sürat yarışları ve akşamında da bir söyleşi gerçekleştirilecek. on bir Eylül Pazar sabah sürat yarışlarıyla başlayıp dört günün ortalamasına göre belirlenecek dereceler neticesinde ödül törenimizi de Hikmet Şahin Kültür Parkı içerisinde gerçekleştirmiş olacağız. Orienteering'de, e, atmış olduğumuz atım, adımlar, e, ve süreklilik, e, bu alanda yapılan yatırımlar, e, gerçekten, e, bu konuda İnegöl'ü, e, iyi bir noktaya getirdiğini ifade edebilirim. Şu anda da, e, böyle bir organizasyona ulusal düzeyde ev sahipliği yapmamız aslında bunun bir göstergesi. Ancak tabii bu noktada inşallah uluslararası organizasyonlara ev sahibi yaparak, ev sahipliği yaparak burada çıtayı da yükseltmek istiyoruz. İnşallah burada, e, çok kıymetli, e, takım ve oyuncularımızı, e, izleyiciler görmüş olacaklar. E, ben katılan herkese de tekraren teşekkür ediyorum. Yine, e, hemen tarih olarak, e, özür dilerim, önce yedi yüz otuz sekizinci Baykoca'yı anma yağlı güreşleri, yağlı pehlivan güreşlerini gerçekleştireceğiz. Bu da İnegöl'de bir ilklerden olacak kıymetli arkadaşlar. E, on Eylül Cumartesi günü e, olacak ve aynı gün son bulacak bir e, çalışma. Burada bildiğiniz gibi Osmanlı Hanedanı'nın ilk şehidi e, Hamza Bey mahallemizde medfun bulunan Osman Gazi'nin yeğeni Baykoca'nın vefatının yedi yüz otuz sekizinci yılı anısına düzenliyoruz ve Hamza Bey futbol sahamızın içerisinde gerçekleştiriyoruz. Türkiye genelinden yirmi iki baş pehlivanın üç yüz dolayında da e, yine pehlivanın katılacağı yağlı güreşler on üç ayrı kategoride gerçekleşmiş olacak. Burada sabah kayıtla başlayıp akşam e, ödül töreniyle e, son bulacak bir takvim var. Bunların duyurularını yine merak edenler e, sosyal medya hesaplarımızdan, İnegöl Belediyesi e, resmi hesaplarından, sayfalarından, web sayfalarından e, görebilirler. Burada küçük boy e, yağlı güreş müsabakaları, baş pehlivan e, final güreşleri gibi e, farklı farklı kategorilerde e, güzel e, gösteriler izleyeceğiz arkadaşlar. Bunun haricince üçüncü İnegöl Ulusal Teknoloji Festivali'ni gerçekleştireceğiz. İlk ikisini gerçekleştirdiğimiz çalışmalarda gerçekten çok e, nitelikli ve kıymetli e, bir çalışma ortaya çıktığını görmüştük. Bunun da devamını getiriyoruz. Yine ulusal düzeyde düzenlediğimiz ve e, biliyorsunuz ülkemizin de yerli ve milli teknoloji hamlesi doğrultusunda ilk olarak biz de bunu yerel yönetimler düzeyinde yapmıştık iki bin on dokuz yılında. E, ve bu yılda inşallah e, şehrimizde bu manada yüz yirmi beş bin lira ödül vereceğimiz e, güzel bir e, çalışma olacak. on ayrı kategori olacak. Drone yarışmaları, e, robot yarışmaları, mini roket yarışmaları, model uçak, klavyeler yarışmaları, eğitim teknolojileri alanında, çevre atık yönetimi alanında, topluma hizmet uygulamaları teknolojileri noktasında, turizm teknolojileri ve kağıt uçak yarışması gibi on ayrı başlıkta yarışmalar gerçekleşecek. Bunu da ne zaman gerçekleştiriyoruz? on beş on sekiz Eylül tarihleri arasında ve bu o, yapılacak yarışmalar Yenice'de Doğa Sporları Merkezimizde, Hikmet Şahin Kültür Parkı içerisinde ve aynı zamanda e, e, Nikah Dairesi önünde olmak üzere dört gün boyunca üç ayrı noktada gerçekleşecek. Burada tabii e, sadece yarışmalar mı olacak? Hayır. Beraberinde e, konserler gerçekleştirilecek, söyleşiler gerçekleştirilecek. E, burada e, genç kardeşlerimiz sürekli sosyal medyadan da soruyorlar e, kimler olacak diye. İkilem adı altında bir e, e, sanatçımız Resul Aydemir, Erdem Kınay ve Sevi Cenk konserleri gerçekleştirilecek. Bunları da duyuralım. Tabii bu arada güzel bir haber olarak da dün e, e, Teknofest'te e, İnegöl'den gönderdiğimiz e, ekibimiz turizm alanında e, iki bin dört yüzü aşkın proje içerisinden birincilik ödülü aldılar. Bu da, e, gerçekten gençlerimiz adına çok kıymetli bir sonuçtu. Ben kendilerini de tebrik ediyorum. Bugün yetiş-, yetişemediler. Yani ekibin bir kısmı geldi, bir kısmı, e, akşam saatlerinde burada olacak ama mecliste ödüllendirmek istemiştim. Muhtemelen yine burada makamda kendilerini ağırlayacağız arkadaşlarımızı ve teşekkür edeceğiz. Rol model oldukları için. Bunu da burada paylaşmış oldum. Son, e, e, festivalimiz de arkadaşlar, e, ikincisini gerçekleştirdiğimiz ikinci Küçükbaş Hayvancılık Festivali. Bu da ülke genelinde olmayan bir çalışma arkadaşlar. E, bununla ilgili, e, bizler şehrimizdeki tabii ki her sektör önemli ama tarım hayvancılık da gerçekten stratejik alanlar olduğunu pandemide daha iyi hissettik, gördük. Geçtiğimiz yıl gerçekleştirmiştik. Buradan aldığımız geri bildirimler neticesinde de ikincisini, e, devam etme kararı aldık. Ve burada festivalimizin içerisinde tabii, e, bir takım hedeflerimiz var. Şehrimizde altmış bin dolayında küçükbaş hayvan yetiştirildiğini biliyoruz. E, burada İnegöl Kıvırcığı adı altında bir, e, ırkımız var. Biz hem küçükbaş hayvan yetiştiriciliği mesleğinin canlanmasını, artmasını, bunu, e, yeni yeni insanların da meslek olarak yapmasını arzu ediyoruz. Bölgemize has olan kıvırcık koyunun, e, gerçekten geliştirilmesini arzu ediyoruz. Beraberinde bu alanda uğraşan paydaşları bir araya getirerek aslında burada güzel bir bilgi paylaşımını da, tecrübe paylaşımını da oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla burada diğer hayvan ırklarını da buraya getirerek, e, bu alanda uğraş verenleri de, e, buluşmasını, e, hedefledik. İnşallah Küçükbaş Hayvan Festi-, Festivalimiz de on altı on sekiz Eylül tarihleri arasında gerçekleşecek. Belki bu tarihler akılda kalmayabilir ama İnegöl Belediyesi web sayfamızdan bunları vatandaşlarımız takip edebilirler. Emeği geçen burada tüm kıymetli başkan yardımcılarıma, daire müdürlerime ve görev alan tüm kıymetli efendim, e, arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Ve hepinize saygılar sunuyorum.